Merhaba. Şimdi bu sorumuzda tümler açılar ve bütünler açılar ile ilgili bir soru. Bir açının tümleri ile bütünlerinin toplamı 130 derece olduğuna göre bu açı kaç derecedir? Tümler açılar demek birbirini topladığımız zaman ölçüleri toplamı 90 derece ise bu açılara tümler açılar denir. Bütünler açılarda ise iki açıyı topladığımızda bunun ölçüsü 180 derece oluyorsa bu açılara bütünler açılar denir. Şimdi biz burada açımızı bilmiyoruz. Bilmediğimiz için açımız x olsun. Peki bu x'i neyle toplarsak biz 90 derece olur? Yani tümleri 90 eksi x. Neden dolayı? Her zaman bu kural, bununla bunu topladığımızda x'ler birbirini götürür, 90 derece kalır. Yani açımız x ise tümleri 90 eksi x'tir. Açımız x ise bütünleri 180 eksi x'tir. Neden? Çünkü x ile 180 eksi x'i topladığımızda sonuç 180 olacaktır. Yani 50'nin bütünleri 130'dur. 40'ın bütünleri 90'dır. 50'dir. Şimdi bütünleri ile açımız aynı açı. Açımız aynı açı. Bütünleri ile tümleri topladığımız zaman 130 oluyormuş. 90, 180 daha ne yapar? 9, 8, 17, 270 mi? 270 eksi 2x eşittir kaç oluyormuş? 130. Şimdi bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta toplayacağız. Eksi 2x karşı tarafa artı 2x olarak geçer. 130 buraya eksi olarak geçer. 270'ten 130 çıkartılırsa, 270'ten 130 çıkardığımızda 140 mı? 140. O zaman diyeceğiz ki 2x eşittir 140 ise her tarafı 2'ye böldüğümüz zaman 2'ler gitti. X eşittir 142'ye bölersek 70. Yani bizden istenen açının ölçüsü 70 derece olacaktır.